Merhaba, ben Gökçe. Sizlerle yurt dışı hayalleri, öğrenme yolculukları ve kişisel gelişim üzerine konuşuyoruz. Kendimize, isteklerimize ve hedeflerimize doğru yola beraber çıkıyoruz. Yolculuğa hazırsan başlayalım. Bugün yol haritası olmayan bir yol olur mu diye söze başlamak istiyorum. Olur mu gerçekten? Rotasız bir yolculuğa çıkmak size ne düşündürür, ne hissettirir? Bunu bir düşünelim. Çünkü eğer bir hedefin yoksa bir noktadan sonra kaybolman kolaydır. Bazen hedefimiz olduğu halde yolda kaybolabiliyoruz. Bu çok olağan bir durum. Ancak bir hedef belirlemiş olmak kaybolsan bile yeniden bir rota oluşturmana yardımcı olur. Peki bir hedef mi yoksa hayal mi? Bazen kafamızda canlandırdığımız şeyleri sadece bir hayal diye küçümsüyoruz ya da geçiştiriyoruz. Ama aslında her bir hedef önce bir hayalden doğuyor. Hayal ve hedef kavramlarını şöyle biraz didikleyelim istiyorum. Hayal, Arapça kökenli düşünmek, bir şeyi zihinde canlandırmak gibi anlamlara sahip olan bir kelime. Etimolojik olarak yaklaşımı ise somut olmayan, bazen belirsiz ama duygu yüklü bir düşünceyi ifade eden. Hedef ise Farsça kökenli nişangah veya nişan gibi kelimelerden gelen, Türkçe'de ise amaç, gaye, ulaşılması istenen somut bir nokta anlamını kazanıyor. Fakat biri birinden daha kıymetli değil. Hatta hedefin öncüsü hayal bence. O yüzden hayallerini es geçme. Her hedef önce zihinde kurulan bir hayalin izini taşıyor diye düşünüyorum ben. Hayal zihinde çizilen, özgürce çizilen bir resim. Hiçbir kuralı yok, sınırı yok, kaidesi yok. Hedefse o resmin çerçevesi, belki altına yazılan bir tarih. Bir şarkı sözünde şöyle diyor. Ne yazık ki çerçeve değil, resim arıyorum. Çerçevemiz hedef. Zaten resim olduktan sonra resme uygun bir çerçeve bulunur. O yüzden yeri gelmişken resmi çizdiren hayal gücüne değinmeden geçemem. Herkese göre farklılık gösteren, ucu bucağı olmayan, belli bir tonu, rengi, yöntemi, sınırı bulunmayan özgür bir alan aslında. Hayal kurucular ise bu sınırsızlığın içinde kendi dünyalarını kurabilen yetenekli kişiler. Ama maalesef hayal gücü de körelebilen, tıpkı bir kas gibi kullanılmadığında zayıflayan, gerileyen bir beceri. Hiç umutsuzluğa kapılmıyoruz. Çünkü aynı zamanda güçlendirebileceğimiz, geliştirebileceğimiz de bir beceri.
Şimdi şu sözü bir yere not et. Hayal kişiyi heyecanlandırır. Hedef ise harekete geçirir, gerçekleştirir. Ne mi diyorum? Hayalini raflarda saklarsan hayal olarak kalır. Ya da öyle söyler geçersen hayalin hayal kalır. Ama ona küçük küçük planlar eklediğinde o zaman hedef olur. İyi bir planla belki de gerçek olur, hayalin senin olur. Evet, hayal, hedef ve süreç kavramlarının ilişkisi bizi yakından ilgilendiriyor. Hayal ve hedef üzerine biraz konuştuk ama hayalin hedefe evrilme süreci biraz daha derinleşeceğimiz bir konu. Hedef kavramına bir giriş yaptık zaten. Ulaşılacak nokta, somut bir sonuç demiştik. Yapılması tasarlanan iş, varılacak yer. Aslında bir şeyi gerçekleştirme durumu. Şöyle bir örnekle açıklayalım. Daha mutlu olmak. Bu ifade gerçekten bir hedef mi? Açıkçası bana çok geçmedi. Yani bunu gerçekten istiyor olmak, istiyoruz evet, daha mutlu olmak bir istek olabilir ama bir ifadenin, yani bir cümlenin, bir isteğin hedef olabilmesi için net olması gerekiyor. Mesela şu soruya cevap veremeyiz. Hangi alanda daha mutlu olmak? Ya da neye göre, kime göre daha mutlu olmak? Ne olunca daha mutlu olmak? Yani bu sorular böyle uzar gider ve hiçbir yere varamayız. Yani aradığınız numaraya ulaşılamıyor gibi bir iş değil de bir numara çevirdiniz. Yanlış bir numara çevirdiniz çünkü alan kodunu yanlış girdiniz. Direkt ifade yanlış. Hedefe gidebilmek için her şeyi akıllıca tasarlamak gerekiyor. Bir hedef akıllıysa hedeftir ve o zaman gerçekleşme sürecini başlatırız ve belki de gerçekleştiririz. Akıllı hedef ne demektir? Benim çok sevdiğim bir yöntem var. SMART metodu. SMART baş harflerinden çıkarıyoruz. Specific, özel, belirli, net tanımlı. Measurable, ölçülebilir. Accepted, kabul edilebilir, kabul edilen. Realistic, gerçekçi, makul, akla yatkın. Timely, zamana bağlı. Yani belli bir zaman içerisinde. Bir hedef belirlerken ben SMART metodunu kullanıyorum. Size de kullanmanızı tavsiye ederim. Açıklamaya da bırakacağım ama kısaca şunu söyleyeyim. Bu yöntemi kullanmak için hedefinize, kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Hedefim net mi? Ölçülebilir mi?
Kabul edilebilir mi? Gerçekçi mi? Zamana bağlı mı? Şimdi daha mutlu olmak ifadesini bir hedefe dönüştürmek istiyorum. Yani bir hedef ifadesi oluşturalım istedim. Her akşam uyumadan önce üç şeye şükrederek yaşamdan memnuniyetimi arttırmak. İşte bu gerçekten metoda da uygun net bir hedef ifadesi. Günlük, aylık ya da, e, yıllık ya da daha uzun vadeli hedefler koyabilirsiniz. Bu tamamen size bağlıdır. Resim de sizden, çerçeve de, yani çerçevenin formuna, büyüklüğüne tamamen siz karar verirsiniz. Çünkü tüm hedefler zaten kişiye özel şekillenir aslında. Ama önce hayal olur. Hayal kurmadan hedef belirgin hale gelmez. Unutmayalım ki hedefe giden yol tek adımla da bitmiyor. Süreçle anlam kazanıyor. Yani süreç sabırla devam etmek, küçük adımları tekrar etmek ve sonunda o adımların birleşerek seni istediğin yere taşıması aslında. Yani hedef belirlemek sadece varmak istediğin noktayı göstermekle kalmaz. Oraya giderken aynı zamanda yorulsan bile yolda kalmanı, motivasyonunu korumanı ve ilerlemeni sağlar. Yani hedef bir alarm gibidir, bir pusula gibidir. Nereye gittiğini sana hep hatırlatır. Bir genelleme yapacağım. Belirsizliği insanlar sevmez. Çünkü kaygı, güvensizlik, kontrol kaybı gibi duygulara yol açar ve hedef belirlemek belirsizliği ortadan kaldırır. Belirlenen bir yol haritası vardır. Görevi görürsün, neye ulaşmak istediğini bilirsin ve nasıl varılacağını netleştirirsin. İnsanları bu noktada harekete geçirir, çabalarını organize etmelerine yardımcı olur. Hedef koymak, hedef belirlemek. Belirlenen hedefler kişinin ilerlemesini ve gelişmesini sağlar. Zamanımız çok kıymetli ya. Yani geri döndürülemeyen, stoklanamayan, durdurulamayan çok değerli bir hazine ve zaman yönetimiyle ilgili de ayrıca uzun uzun konuşmak gerekiyor ama hedef belirlemekte zaman kaybını önlerken beraberinde zamanı doğru yönetmeyi de bize getiriyor. Son olarak ilk adımlar bölümüme ufak bir geri dönüş yapıp şöyle küçük bir soruyla canlandırmak istiyorum. Çünkü şunu hatırlamalıyız bence. Soruların niyeti her zaman bir yanıt bulmak, yanıt almak değil. Bazen düşündürmek, bazen harekete geçirmek için en güçlü araçlardır. Bu sebeple kendimize sormamız gereken esas bir soru bırakıyorum. Şu anda sadece hayal mi kuruyorum yoksa onu bir hedefe dönüştürmek için ilk adımı atıyor muyum?
Bu bölüm umarım senin için verimli geçmiştir. Ben yola beraber çıktığımız için gerçekten çok mutluyum. Bir sonraki bölümde yaşam, hedef ve denge ilişkisini, yani hayallerimizi hedefe, gerçeğe dönüştürürken hayatla nasıl uyumlu kalabileceğimizi konuşuyor olacağız. Benimle yolda olduğun için teşekkür ederim. Ben Gökçe. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.